Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik haberlerle geldim arkadaşlar. Bu kadın niye burada durmuş acaba? Önemli haberlerle geldim. Yeşil yandı. Önemli haberler benim iş hayatımla ilgili. Biliyorsunuz 3 yıldır Almanya'da çalışıyorum. Ve 3 yıldır aynı firmada çalışıyordum. Yarın itibariyle artık yeni bir firmaya geçiyorum. Yeni bir şirkete geçiyorum daha doğrusu. Biraz iş hayatım yoğunlaşacak gibi gözüküyor bundan sonra. Yoğunlaşınca da tabii doğal olarak belki videolarda bir azalma falan olabilir. Yani boş zaman buldukça yine koyacağım. Azalmaya da bilir. Şu anda tam emin değilim. Yani şirketin durumuna bakar. Ben çünkü biliyorsunuz hem bir normal bir yazılımcıyım. Yani hem de <laughs> 3 çocuk babası bir aile babasıyım. 3 çocuğu olan bir aile babasıyım. Bu sebeple yani tabii ki videolarımı zaten fazla editlemeden koyuyordum. Çok fazla vaktim olmuyordu kısacası. Zaman ayırmıyordum internete, şeye filan, yani YouTube'a. Ama ya kırmızıya yakalandık. Ama işte dediğim gibi olabildiğince yine tabii çabalamaya devam edeceğim. Ha, niye böyle bir değişikliğe gittim derseniz, artık zamanı gelmişti ya. 3 yıl oldu. Yani ben Temmuz ayında gelmiştim 2017 yılında Almanya'ya. Açıkçası biraz daha challenge aradım kendime. Herausforderung mu deniyor Almanca? Öyle bir şey yani. Yani bir Türkçesi zorluk, bir şeyler öğrenme isteği geldi bana birazcık. Biraz daha fazla. Farklı teknolojiler, farklı yazılım dünyasında farklı farklı yollar var biliyorsunuz. Sadece tek açıp da tek bir dil, tek bir yazılım dili falan yok. Hatta dil olarak değil sadece yani mesela bazı, kısaca anlatayım orayı da. Birçok insan şey geliştirir, mobil işletim sistemine uygulama geliştirir. Bazıları web sayfası geliştirir, bazıları gider web sayfası arkasındaki database'i geliştirir. O database'de işlemler yapar. Bazı yazılımcılar da atıyorum Sizin muhasebe uygulamanızı yazar. Yani yazılımın binlerce çeşidi var. Faturalandırma yazılımları bile var. İşte her türlü yazılımı düşünebilirsiniz. Yazılım dünyası yelpazesi çok büyük, geniş bir yelpaze. O sebeple ben de birazcık bu yelpazede farklı noktalara da temas etmek istedim açıkçası. Burası çok önemli. 30'luk yer burası gençler. Ama yandı sarı bana. Sarıda geçerim. Bak bak 33 diyor. 32 diyor. 30. Tamam. Bu böyleydi. Yarın itibariyle yeni şirketime geçiyorum. Başka da ne diyeyim? Ha, yine Münih'teyim. Şu anda nereye gidiyorum derseniz, bayağıdır da video koymamıştım. Bu sayede de video koymuş olacağım. Yalnızım arabada. Şu anda arkadaşlar eski şirketime, yani hala <laughs> hala mevcut şirketim gerçi. Bugün son günüm. Şirketime gidiyorum, şu anki şirketime. Monitörümü vereceğim. Çünkü biliyorsunuz home office yapıyorduk. Büyük bir monitörüm vardı benim. Sanırım 24 inç. O monitör tabii bizler için büyük fayda sağlıyor. Ekranda bayağı bir noktayı rahat rahat görebiliyorsunuz. Birkaç sayfayı yan yana açabiliyorsunuz filan. O monitörü teslim etmem gerekiyor. Birkaç imza işi filan da var. Onları da yaptıktan sonra şirketimle vedalaşacağım. Ya trafik var dostlar. Oğlum sen nasıl çıktın oradan? Bana direkt yeşil yandığı halde bu araba geldi. Normalde direkt yeşil yandığında dümdüz geçmem lazım. Bu kamyonet geldi oraya. Güzel trafik varmış ya. Çok ilginç. Home office zamanı herkes için bitmiş galiba. Bayağıdır böyle trafik görmemiştim. Ben zaten home office yapıyorum biliyorsunuz. Mart ayının ortasından beri. Bir de toplu taşıma kullanmıyor. Onun da neden olduğu bir trafik var. İnsanlar toplu taşımaya veda etti.
Diyeceksiniz ki maddi olarak bir şeyler değişmedi mi gelirinde? Ya arkadaşlar, her şey maddiyat değil birincisi, ama ikinci olarak da şunu söyleyeyim. Çok ufak minimal bir değişiklik oldu. Yani birazcık tabii ki psikolojik ne diyelim yükseltme oldu. Ama çok ufak yani. Öyle pek ben ona bakmadım açıkçası iş değiştirirken. Asıl yapmak istediğim şey kısaca tecrübeydi. Bu arada iş değişikliği olayı biraz zorlu bir süreç. İş görüşmeleri Almanya'da. Yani gidiyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar sizi tartıyor, konuşmanızı tartıyor. Özellikle İngilizce, Almanca artık hangisini konuşuyorsanız. Üstüne bildiğiniz şeyleri tartmaya çalışıyor. Yani o bir saat içinde kendinizi bir şekilde şimdi birkaç görüşme de olabilir tabii. Ama o önemli olan ilk görüşmede kendinizi çok iyi ifade edebilmeniz. Şimdi açıkçası bilmediğiniz konularda, sadece eğitim aldığınız kısacası konularda kendinizi kanıtlamaya çalışırsanız, ki ben yaptım, o hataya düştüm zamanında. Yanılırsınız, hataya düşersiniz. Yani adamlar sizi çok rahat anlar yani. Siz o işi aslında yapmamış olduğunuzu. Yani ben nasıl düştüm? Arkadaşlar ben de kendimce öğreniyorum yeni teknolojiler, yeni şeyler. Ama gelin görün ki arkadaşlar, bunları gerçek production environment'ta kullanmadığınız zaman, yani gerçek ne diyeyim, şirketin gerçek çalışma şeyinde, sisteminde kullanmadığınız zaman tam olarak öğrenemiyorsunuz. Şimdi ben öğrendiğimi zannediyorum bazı şeyleri ama gelin <laughs> görün ki aslında öğrenmemişim yani. Birçok şeyi atlıyorum filan. Eğitimler böyle tamam gösteriyor ediyor ama her şeyi gösteremiyorlar doğal olarak. Gerçek bütün, özellikle nasıl söyleyeyim, bir problem olduğunda nasıl müdahale, yani sistemde problem olduğunda, yazılımda problem olduğunda artık neyse nasıl müdahale edeceğiniz çok çok önemli. Oraları bazen tartabiliyorlar. Nasıl bir kişilik olduğunuzu tartabiliyorlar. Sorulara nasıl cevap verdiğinizi. İş görüşmeleri zorlu ya. Stresli bir süreç. Ha bu son iş görüşmesinde nasıl gittin, nasıl şey yaptın derseniz, valla ben de anlamadım. Tek görüşmede oldu. <laughs> Yani çok açıkçası anlamadım yani. Tek görüşmede oldu gerçekten.
Ama tabii bunun ana nedeni bence bildiğim şeyi sordular. Ve ben de bildiğim şeyleri anlattım. Ve benim tecrübelerime güvendiler. Yani 2004 yılında başladım ben Data Warehouse işlerine, Business Intelligence işlerine ta 2004 yılından 2000, işte şu anda 2020 yılına kadar yani yaklaşık 16 senedir ben bu işleri yapıyorum zaten. Artı üstüne şimdi tabii Big Data teknolojileri geldi. Kısmen o işlere de dokundum, yaptım. Yani fırsat buldukça eğitimlerini aldım. Sizlere de yani tavsiyem, beni dinliyorsanız tabii buraya kadar sabredip o teknolojilere, data engineering ile alakalı teknolojilere önem vermeniz, öğrenmeniz. Neden derseniz, bir şirkette, atıyorum nasıl bir şirket olsun bu, yemek sepeti gibi bir şirket olsun, yemek dağıtan filan. Birkaç tane data scientist vardır. Ama bu data scientistlere veriyi toparlayacak, getirecek, hazır edecek önlerine, o data scientistlerin yemek pişirmesini sağlayacak olan malzemeleri, bunlar mutfakta olduğunu düşünelim. Siz de onlara malzeme getireceksiniz yani mutfakta. Data scientistler şef gibi düşünün. Yani şey şefi, ahçıbaşı gibi. Siz de onlara yemek malzemelerini kullanılabilir şekilde temiz, ayıklanmış şekilde getiren engineer'larsınız yani data engineer'lar olarak temiz, ayıklanmış, anlaşılır datayı getiren kişilersiniz. Bu sebeple birkaç tane en fazla data scientist olursa bir şirkette, yani büyük bir şirket olduğunu, yemek sepetini o yüzden verdim. Aşçılıkla ilgisi yok. <laughs> Yani büyük bir şirket olabilir, Turkcell olabilir, atıyorum Vodafone olabilir. Ortalamada bir şirket olabilir yani 500 kişilik falan böyle. Onlar da büyük aslında da neyse. Bu şirketlerin neye ihtiyacı var arkadaşlar? Data Scientist ve Data Engineer. Data Engineer'lar tamam Data Scientist'lerden zaman zaman, hatta çoğunlukla daha bir tık daha az maaş alırlar. Fakat çok daha fazla Data Engineer'a genelde şirketlerde ihtiyaç vardır. Data analistler de keza öyle. Biraz daha belki azalır ama yani bayağı bir dakika, bir dakika, düz gideceğim ben ya.
Az daha sağa gidecektim. Sağdan da gidilir gerçi de. Ya kısacası data engineer'lar biraz daha fazla aranır. Ha, sayısı da zaten dünyada daha fazladır data scientist'e göre. O da ayrı bir konu. Hermes. Hermes. Hermes'ti değil mi o çantanın markası? Siz biliyorsunuz hangi çanta olduğunu. Abo, gir. Gerçi orta şerit de dönüyor burada ya. Niye zorladın ki bu kadar? Burada kargo firması Hermes arkadaşlar. Dağıtım firması. Döndük döndük. Vallahi iyi döndük. Kargo firmaları çok eleman arıyor. Yani çalışacak eleman arıyor. Almanca bilen bir kişi, yani çok süper de Almanca bilmesine falan gerek yok zaten. En fazla B1. B1'i olan bir kişi tahminimce, ben %100 tabii emin olmamakla beraber, bu dağıtım firmalarında rahatça çalışabilir. Yani bu korona zamanı zaten kargo firmaları çok fazla eleman aldı. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü kendimizden düşünerek şey yapıyorum. Daha fazla yani sonuçta sipariş veriyorsun. Dışarı hiç çıkmadığınız için fazla. Yani bir AVM bilmem ne. Ne bileyim, AVM'ye zaten pek gitmiyorduk da. <laughs> Yani en azından nasıl söyleyeyim, Münih merkezdeki mesela sokaklardaki normal dükkanlara da pek gitmediğimiz için mecburen tabii internetten aldık alacağımızı. Şu anda Münih'in batısındaki girişten Münih'e doğru yol alıyorum. Münih'e girmek üzereyim şu anda. Bizim mahalleden çıktım. Hafif ben biliyorsunuz batısında oturuyorum Münih'in. Münih'e girerken dikkat edilmesi gereken en önemli kural bu hız sınırları. Bakın demin 120 idi, şimdi 100 oldu, şimdi 80 oluyor. Arkada da polis var ha. Şu an siz tabii göremiyorsunuz, ben dikizden görüyorum. Bu hız sınırlarına çok dikkat etmek gerekiyor. Birdenbire çünkü hız düşebilir. Yani yol kaymak gibi, bas git filan gibi değil.
60 oldu şimdi. Şimdi de 50 olacak dostlar. Münih'in kaç tane böyle ana girişi var derseniz, demediniz ama ben dediğinizi farz ediyorum. Güneyden 2 tane olması lazım. Batıdan 2, kuzeyden de 2. Doğudan zaten 2. Yani 6 tane falan var. 6 ya da 8 olması lazım. 6 ila 8 arasında böyle ana girişi var. Ana beslenme noktası trafiğin. Aşırı bir trafik tıkanıklığı açıkçası Münih'te. Polis gitti. Kafa rahat şimdi. Biraz daha. Aşırı bir trafik tıkanması olmuyor girişlerde. Ama Münih'in kendi içinde şöyle bir durum oluşuyor dostlar. Çok trafik ışık lambası olduğu için trafik ışığı zaman zaman şeyler oluyor dostlar. Tıkanmalar oluyor. 30 Nisan 2020 itibariyle dizel ücretini açıklıyorum. 1 euro 8 cent. 1 litresi. Motorin 1 litresi 1 euro 8 cent. Bayağıdır bu civarlarda bu arkadaş dur diyor çünkü dönecek. Bir kamyon yanaşacak. Biz de anlayışla duralım. İnşaat var burada dostlar galiba. Metkrane. Kranlara kran nedir? Günün Almanca kelimesi olsun size. Vinç. Abicim, vinç operatörüyüm, Almanya'da iş var mı? Var kardeşim, gel al. İnşaat işlerinde benim gördüğüm kadarıyla hiçbir yavaşlama olmadı korona zamanı. Korona zamanında en çok sıkıntı tabii ki turizm, ulaşım, yeme içme, yani restoranın kendisi, berber, güzellik salonu gibi yerler kötü etkilendi. En kötü tabii ki. Turizm deyip de basitçe geçmeyin. Turizmde birçok sektörü besleyen yan Bir şey aynı zamanda endüstri, bacasız endüstri. Yani ulaşım sektörü de keza öyle. Siz ulaşım sektörü aman gitmiş bilmem ne demeyin. Ulaşım sektörü gidince araba sektörü de kötü etkileniyor. Uçak sektörü de kötü etkileniyor. Araba firmaları araba satamıyor. Araba galerilerinde çalışanlar ekmek yiyemiyor. Araba tamircileri yani parçalı olarak onlar da etkileniyor. Turizm sektörü çok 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 yeme içme sektörüyle direkt bağlantılı bir sektör zaten. Turizm bölgelerindeki restoranlar filan, nasıl söyleyeyim, bayağı orada çalışanlar, çalışacak olanlar, her yer kötü etkilendi yani kısacası. Çok birbirini etkileyen sektör ama bu inşaatta hiç bir tık etkilenme benim gördüğüm Almanya'da tabii. Türkiye'de inşaat çok fazla olduğu için, mevcuttaki konut stoğu çok fazla olduğu için şu anda bir sıkıntı var. Bu arada önümüzdeki arabayı gören var mı? Lamborghini'nin SUV versiyonu. Acayip bir şey ya. Kıvrak bir hareketle geçtim valla. Bayağı güzel bir araç öndeki. Lamborghini mi? Lamborghini mi artık nasıl telaffuz ederseniz. Şu anda benim iş yerine, artık eski iş yerim diyebilirim herhalde. Bugün son günüm. Bayağı yaklaştım. Gördüğünüz gibi trafiğin ortalama olduğu bir günde 8, 18, az. 20 dakikada geldim. 5 dakika, 25 dakikada falan geliniyor ama trafik zor şey olduğu günlerde dostlar ne kadar sürüyor? 45-50 dakika sürüyor burası. Yani buralarda bayağı bir ışığa falan yakalanıyorsun. 50 dakikayı buluyor benim şirkete gelmem. Şu anda trafik çok fazla değil. Ya da saat 8 civarı olmadığı için fazla değil. Bazı şu anda 9'u geçti saat.
Türk Konsolosluğu'nun önünden geçeceğim şimdi. Birazdan daha doğrusu, şimdi değil. Burası Botanisch Garten. Bu arada bisikletle geldiğimde de buradan geçmiştim. Yani bisikletle birkaç kere işe geldim. Bu rotaya çok benzeyen bir rota. Otoban hariç tabii. Benzeyen bir rotadan geldim. Otoban yerine ara yolları kullanıyorum o zaman. Botanisch Garten ne derseniz botanik bahçesi zaten çok benziyor kelime. Botanischer Garten. Yanımda da bir tane X3 var. Küçük SUV ama M versiyonu şu an görmüyorsunuz. Şöyle çevirsem beyaz olan vasıta. Güzel yapmışlar. Bana biraz küçük geliyor artık bu tarz araçlar ya. Böyle büyük heybetli gözüküyorlar ama bu X3 serisidir. Yani üçlü olanlar küçük araç benim için. Bana bir 5 falan lazım. 6 lazım. 7 lazım. Bu Almanya'da düz gideyim ya. İleride. Gördüğüm en güzel arabalardan birisi BMW X7 dostlar. X6'lar, X7'ler çok hoş. Bilmiyorum sizler beğeniyor musunuz da. Ben beğeniyorum ya. Ama güzel de bana mı güzel bilmiyorum. <laughs> Türkiye'de alma ihtimalim zaten sıfırdı da. Yani sıfırdı. Hatta negatifti. <laughs> Burada en azından umut var diyelim ileride. Bayağı bir ileride. Burada en azından alabileceği, yani en azından bir ikinci elini falan alabilme umudu her zaman var. Her zaman demeyeyim de şu anda yok da <laughs> ileride. İlerisi için. Neyse dostlar. Yolculuğu, burası Türk Konsolosluğu. Türkiye Konsolosluğu mu deriz ya da Türkiye Konsolosluğu. Şu sağ tarafım. Burayı da göstereyim. Bu sağ taraf hemen sağımda şu anda. Türkische General Konsulat diyor.
Bizim eve sadece 20 dakika arabayla. Ben şuradan dalayım. Sola. Sola daldıktan bir süre sonra zaten iş yerine varmış olacağım. Videoyu çok uzattım. Şimdiden eliniz yazarsa zahmet ederseniz çok da yormayın kendinizi. Neyse. Yorabilirsiniz. Hayırlı olsun filan derseniz yani kısaca şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sizlere de en güzel iş fırsatları gelmesi dileğiyle. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz yani beğendiyseniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Abone olmak isterseniz abone olun dostlar. Hoşça kalın. Şuradan döneyim de ondan sonra sola dönüşler her zaman problem buralarda. Hoşça kalın. Videoyu da kapatayım. Ya burası çok güzeldi ya. Şu sokağı da bir görün, öyle kapatayım. Susacağım şimdi.